Canlarım, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte deneme sınavımızın, ikinci sınıf deneme sınavımızın e, matematik bölümünü çözeceğiz. Zaman kaybetmeden hemen başlayalım isterseniz. Birinci soruya başlıyorum çocuklar. Aşağıdaki kalemi hangisi ile ölçmek uygun olur? Çocuklar, şimdi kalem gibi kısa şeyleri ya karışla ya parmakla e, ölçeriz. Burada A şıkkında kulaç, kulaç çok e, yani biraz uzun şeyleri ölçmek için kullanılır. Biliyorsunuz kulaç kollarımızı açarak e, kullandığımız bir e, standart olmayan ölçme aracıdır. Dolayısıyla e, kulaç olmuyor çocuklar. B şıkkı karış. Evet çocuklar, karış biliyorsunuz ki avucumuzu aç, açıp baş ve serçe parmağımızın uçları arasındaki genişliğe göre e, ölçüm yaptığımız standart olmayan ölçme e, aracıdır. E, karış e, kalemi ölçmek için kullanılabilecek bir e, yöntemdir, araçtır çocuklar. Ayak e, kullanılmaz çocuklar. Ayak daha farklı uzunlukları ölçmek için kullanılan standart olmayan ölçme aracıdır. Dolayısıyla doğru cevabımız burada B şıkkı karıştır. İkinci soruya geldiğim zaman çocuklar, şöyle bir düzelteyim önce. Sınıfın duvarını ölçmeliyim. Yani sınıfın duvarını ölçmeliyim derken duvarının uzunluğunu ölçmekten bahsediyor. Çocuklar, sınıfın duvarının uzunluğunu ölç. Gerçi önce bir sorumuzu okuyalım. Sizce Necat sınıfın duvarını en kolay şekilde ölçmek için standart olmayan ölçme birimlerinden hangisini kullanmalıdır? A. Karış, pardon ayak. B. Karış. C. Kulaç. Çocuklar, ee, karış ve kulaç yani duvarı ölçmek için kullanılabilecek e, ölçme araçlarından değildir. E, ayak bunun için daha idealdir. Dolayısıyla doğru cevap ayaktır çocuklar. Üçüncü sorumuza bakarsak aşağıdaki doğal sayıların hangisinde diğerlerinden fazla, diğerlerinden daha fazla onluk vardır çocuklar? He, şimdi buraya bir gelelim. Çocuklar biliyorsunuz ki şunlar birliktir. Şunlar onluktur. Soru bize onluklardan bahsettiği için biz A şıkkındaki yediye, B şıkkındaki dokuza, C şıkkındaki sekize bakacağız. Hangisinde en fazla vardır dediği için görüyorsunuz çocuklar, doğru cevap B seçeneğidir.
Dördüncü soruya bakıyoruz. Aşağıdaki standart olmayan birimlerle yapılan ölçmelerden hangisi doğrudur? Şimdi çocuklar şekillere bir bakalım. Şurada görüyorsunuz çocuklar. Kulaç, kulaç, karış kullanılmış. Yani iki kulaç, bir karış kullanılmış. Ama burada bir kulaç, iki karış denmiş. Dolayısıyla bu yanlıştır. B şıkkına bakalım. Ölçüm yapılmış. Bakalım burada bir karış, iki karış. İki karış var burada. Bir, iki, üç tane de parmak var. Yani iki karış, üç parmak. Şurada da açıklamasına baktığınız zaman çocuklar evet iki karış, üç parmak. Bu doğru. C şıkkına bakalım. Burada çocuklar ayak var. Bir ayak. Burada iki tane de adım var. Yani bir ayak, iki adım. Ama burada açıklamada tam tersini yazmış. İki ayak bir adım yazmış. Dolayısıyla bu da işimize yaramaz. Yanlıştır. Çocuklar doğru cevabımız B seçeneği. Beşinci soruya geçtim. Az önceki dörttü değil mi? Evet tamam. Beşinci soruya geçtik çocuklar. Biraz büyüteyim. Birlik ve onluklarla ilgili bir soru. Soruyu okuyorum. Yukarıdaki üç kuştan hangisi kırk sekiz sayısını söylemektedir? kırk sekiz çocuklar. kırk sekiz sayısı ee, şöyle biraz büyütelim. dört onluk sekiz birlikten oluşan bir sayıdır. Yani dört onluk sekiz birlik. Hangi kuş dört onluk sekiz birlikten bahsediyorsa o kırk sekiz sayısını söylüyordur. Şimdi bu kuşa baktığınız zaman dört onluk sekiz birliği söylüyor. Yani kırk sekiz. Bu doğru. B şıkkına bakalım. Daha doğrusu sarı kuşumuza bir bakalım çocuklar. Sarı kuşumuz, kuşumuz seksen onluk diyor. dört birlik diyor. Çocuklar seksen onluk sekiz yüz ediyor. Yani kırk sekizde bir alakası olmadığı için sarı kuşumuz gitti. Mavi kuşa bakalım. Mavi kuş diyor ki sekiz onluk dört birlik. Çocuklar sekiz onluk seksendir. dört birlik de dörttür. Yani seksen dörttür. Bu da işimize yaramıyor. Dolayısıyla bu mor kuşumuz kırk sekiz sayısını söylemektedir. Doğru cevabımız B seçeneği. Altıncı soruya geliyorum. Aşağıdaki cisimlerin hangisinin bütün yüzeyleri karedir? Bütün yüzeyleri. Bütün yüzeylerin kare olabilmesi için küp şeklimizin, geometrik cismimizin küp olması gerekir. Çocuklar burada, pardon özür diliyorum sizden. Baktığınız zaman şıklara A şıkkında bir küp var. Yani küpte hediye kutusu var daha doğrusu. E, küplerde bütün e, yüzeyler karedir. Ama B şıkkına baktığınızda çocuklar Kare prizma var. Evdeki buzdolabını düşünün. Üstü ve altı kare. Bütün çevresi dikdörtgen. E, ismini de üstündeki şekillerden alıyor. Kare prizmadır bu. Çevresi dikdörtgen olduğu için işimize yaramıyor. C şıkkında bütün yüzeylerin dikdörtgenden oluştuğunu ve bunun bir dikdörtgenler prizması olduğunu görüyoruz. Yani kare yok. Soru bize bütün yüzeylerin kare olmasını e, istediği için doğru cevabımız çocuklar A seçeneği. Yedinci soruya bakıyorum çocuklar. Aşağıdaki geometrik şekillerden hangisi düz bir yüzeye sahip değildir? Düz bir yüzeye sahip değildir. Çocuklar A şıkkına baktığınız zaman koniyi görüyorsunuz. Şu yüzü evet eğridir, doğru. Ama altındaki daire düz bir yüzeydir. Dolayısıyla bunda düz bir yüzey vardır. B şıkkında küre var çocuklar. Küreğin bir yüzeyi vardır ve bu yüzeyi eğridir. Dolayısıyla kürenin düz bir yüzeyi yoktur. C şıkkında çevresindeki yüzey her ne kadar eğri olsa da üstündeki ve altındaki e, daireler düz birer yüzey olduğu için C şıkkında da düz yüzey vardır. Düz yüzeyi olmayan şeklimiz küredir. Yani B şıkkıdır. Sekizinci soruyu okuyorum çocuklar. Bir büyütmem lazım önce müsaadenizle. Ali ile Ayşe pikniğe gittiler. Çaylarını içerlerken küp şekerin üzerine gelen karıncaları gördüler. Ali Ayşe'ye hangi karıncanın küpün ayrıtı üzerinde olduğunu sordu. Yukarıdaki resme göre hangi karınca ayrıtın üzerindedir? Çocuklar şimdi şu karıncaya baktığınız zaman köşede olduğunu görürsünüz. Köşelere bakın. Şunların hepsi köşedir. Görüyorsunuz değil mi? Bu köşededir. Dolayısıyla bu gitti. Bu karınca bu prizmanın yani küp şekerin yüzündedir, yüzeyindedir. Dolayısıyla bu da değil. Ayrıt iki yüzeyin birleştiği çizgidir çocuklar. Şunların hepsi pardon kalemimden dolayı kaynaklandı. Şu bir yüzeydir. Pardon ayrıttır. Şu bir ayrıttır. Şu bir ayrıttır. Yukarıdan aşağıya bir ayrıttır. İki yüzeyin birleştiği çizgi ayrıttır çocuklar. Dikkat ederseniz şu karınca ayrıtın üzerindedir. Doğru cevabımız B seçeneği çocuklar. Dokuzuncu soruya bakıyoruz. Önce soruyu okuyorum. Yukarıda hangi çocukların yedikleri elma miktarı eşittir? Bakalım.
Hasan'a bakalım ne kadar elma yemiş. Hasan diyor ki ben bir yarım altı çeyrek elma yedim. Çocuklar şimdi altı çeyrek elmayı ele aldığınızda hatırlarsanız dört çeyrek bir bütün ediyordu. Şimdi dört çeyreği bir bütün etti. Burada iki çeyrek kaldı. E iki çeyreği de iki, iki çeyreği de bir yarım ediyor. Onu da bu bir yarıma eklediğiniz zaman bu iki tane bir yarım bir bütün ediyor. dört çeyrekte bir bütün ediyor. Dolayısıyla Hasan iki bütün yemiştir. Çocuklar bu soru e, biraz zor geliyorsa yani sizlere e, kanalda e, kesirlerle ilgili de birkaç video var. Onlara da bir göz atmanızı tavsiye ederim. Şimdi Hasan iki tane e, elma yedi dedik. Tipi tipe bakalım. Ben iki yarım dört çeyrek elma yedim. iki yarım elma bir bütün elmadır. dört çeyrek elma da bir bütün elmadır. E şimdi iki tane bütün elma etti bu da tabii ki. Bu da Hasan gibi oldu. Aysel'e bakalım çocuklar. Ben bir bütün üç yarım elma yedim. Şimdi burada bir bütün elmamız var zaten. üç yarım elmayı ele aldığımız zaman çocuklar şöyle bir sorun var burada. iki yarım bir bütün ediyor. Şunun iki yarımını aldık, bir bütün ettik. Dışarıda bir yarım daha kaldı. Burada da bir bütün vardı. Burada da bir bütün geldi. Burada bir yarım kaldı. Şurada iki bütün, bir de yarım olduğu için burada iki buçuk elma yemiş. Şu ikisi iki bütün yerken bu iki bütünden daha fazla elma yemiş. Dolayısıyla Aysel'le işimiz yok. Hasan'la tipi tip aynı miktarda elma yemişler. Doğru cevap C şıkkı çocuklar. onuncu soruya bakalım. Simetri ile ilgili bir soru çocuklar. Bakalım çocuklar. Çocuklar e, kayıtla ilgili kusura bakmayın, bazen sorunlar oluyor. Ben de yeni çekmeye başladım. Umarım mazur görürsünüz. Hemen başlıyorum yine. Şimdi çocuklar şekle baktığınız zaman onuncu soru diyor ki Hakan yukarıdaki şeklin simetriğini bulamıyor. Hakan'ın baktığı şeklin simetriği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi çocuklar kafanız karışmasın. Simetri çizgisi şuradaysa dikkat edin. Yani bunun simetrisi bunun yukarısında olacaktır. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman A şıkkında şeklin aynısı var. Yani herhangi bir simetri söz konusu değil. C şıkkına baktığınızda yani şekil yukarıda olması gerekirken yana almış. E, halbuki bizim simetri çizgimiz bu değil ki. Bizim simetri çizgimiz dikkat ederseniz, çok özür dilerim çocuklar.
Bazen sorunlar oluyor. Bizim simetri çizgimiz çocuklar, dikkat ederseniz şurada. Bir de A şıkkının da simetri çizgisi doğru. B şıkkının simetri çizgisi doğru. C'nin simetri çizgisi yanlış zaten. Buradan gidiyor. A şıkkında dediğim gibi herhangi bir simetri söz konusu değil. Şeklin aynısını vermiş. Dolayısıyla burada B şıkkına baktığınız zaman simetrisi olduğunu görebiliyoruz çocuklar. on birinci soruya geçiyorum. Önce soruyu okuyorum, ardından cevabı bulacağız. Standart ölçme birimlerini neden kullanıyoruz sorusuna hangi öğrenci yanlış cevap ver, yanlış cevap vermiştir? Biz neden standart ölçme araçlarını kullanıyoruz? Standart ölçme birimlerini. Bakalım Ayşe ne demiş? Herkesin adım, kulaç, parmak, ayak ve karışının uzunluğu aynı olmadığı için. Doğrudur çocuklar. B. Murat'a bakalım. Bir uzunluğu ölç- ölçerken herkesin aynı sonucu bulması için. Bu da doğru çocuklar. Mine'ye bakalım. Herkesin kulacı aynı uzunlukta olduğu için çocuklar. İki kolunuzu açın şimdi evde. Açtığınız zaman e, bir büyüğünüze de söyleyin. O da iki e, kolunu açsın. İki kolunu açtığında çocuklar bu kulaçtır. Büyüğünüzle kendi kulacınızı karşılaştırdığınız zaman bunların aynı uzunlukta olmadığını görürsünüz. Dolayısıyla Mine yanlış bilgi vermektedir. Biz de yanlış cevabı aradığımız için cevabımız Mine, yani C şıkkı. on ikinci soruya bakıyoruz çocuklar. Yukarıdaki resme göre hangi çizgi film kahramanının çizdiği şeklin köşesi yoktur? Şimdi bir bakalım ve köşeleri de gösterelim çocuklar. Direkt cevabı vermeyelim isterseniz. Kayu'ya bakalım. Bir dikdörtgen çizmiş. Dikdörtgenin köşelerini şöyle büyüterek gösterelim. Şurada bir köşe var. Şurada bir köşe var. Şurada bir köşe var. Şurada toplam dört köşesi var. Yani bunun köşesi varmış. Tweety'ye bakalım. Üçgen çizmiş. Köşe, köşe, köşe. Üçgenin de üç tane köşesi var. Ama Şirine'ye baktığınız zaman bir daire çizmiş ve dairenin herhangi bir köşesi yoktur çocuklar. Dolayısıyla doğru cevabımız A şıkkı. Şirine. on üçüncü soruya geçtim. Yazıyı düzeltelim. Büyüklüğünü. Tamam. Mesut ile Necat bahçede mandalina topluyorlar. Kasalarındaki mandalinaları saydıklarında Mesut iki onluk bir birlik, Necat bir onluk iki birlik olarak söylemişlerdir. Mesut ile Necat'ın mandalina sayıları kaçtır? Mesut'a baktığımız zaman çocuklar iki onluk yirmi ediyor. Bir birlik bir. Demek ki bu yirmi bir. Mesut'unki yirmi bir olacak çocuklar. Necat'a baktığınız zaman bir onluk iki birlik diyor. E bir onluk ondur zaten. iki birlik de iki. on, iki daha on iki. Dolayısıyla Mesut yirmi bir, Necat on iki. Doğru cevabımız C seçeneği canlarım. on dördüncü soruya bakıyorum. Önce soruyu okuyorum çocuklar. Aşağıdaki kalplerden hangisine altı kalp daha eklersem iki düzine kalp çizmiş olurum? Şimdi çocuklar iki düzine dediğimiz zaman iki düzine, bir düzine on ikidir. iki düzine iki tane on ikidir. Dolayısıyla yirmi dörttür. Ama soru şunu diyor. altı tane daha çizersek yirmi dört eder. Demek ki bizim kalp sayımız yirmi dörtten altı eksiktir. yirmi dörtten altıyı çıkardığınızda çocuklar on sekiz elde edersiniz. Demek ki biz aşağıdaki şıklara baktığımızda on sekiz kalp arayacağız. A şıkkına baktığınızda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane kalp varmış burada. B şıkkına bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi tane varmış burada. Bu bizim işimize yaramıyor. C şıkkına bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. on altı varmış burada. Çocuklar bu da bizim işimize yaramıyor. Doğru cevabımız A seçeneği. Diğer sorumuza geçiyoruz canlarım. on beşinci sorumuza ve son sorumuza tabii ki. Selen yukarıdaki cismi oluştururken hangi iki geometrik cismi birleştirmiştir? Çocuklar burada şöyle bir karmaşa yaşayabilirsiniz. Ee, geometrik şekil deseydi, bir dakika şöyle göstereyim size. Burada bir üçgen, burada bir dikdörtgen, işte burada bir e, daire olduğunu söyleyebilirdiniz. Ama burada geometrik cisim diyor. Cisim olarak baktığınız zaman çocuklar burada bir silindir var. Ve şu şekle de dikkat ederseniz çadıra benziyor. Yani üçgen prizma. Dolayısıyla burada üçgen prizma ile silindir birleştirilmiş. Nerede? Hangi şık? C şık. Evet çocuklar. Pardon. Onu da işaretleyelim. Aksaklıklardan dolayı hepinizden özür diliyorum çocuklar. Ee, bu soruları hazırlayan Necat Vergili hocama da buradan çok teşekkür ediyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.